Kuyuların ortasında Yusuf gibiyim. Ateşi atlamayı bekliyorum. Korkmuyorum, İbrahim Halil gibiyim. Hak yoluna kurban etti, elini tutup Arafat dağa gitti. Kendi rızasıyla bıçak altında yattı, Hazreti İsmail gibiyim. Kayaların altındayım, Bilal-i Habeş gibiyim. Peygambere inandım, Allah'a taptım. Yakup gibi her gece gözyaşı döktüm yattım. Eyüp gibi dert çektim, sabrettim. Ne gelin oldum ne çocuk yaptım. Bu güzel bedeni bir parça torpağa ucuz bir fiyata sattım.
Benden bu kadar arkadaşlar. Daha iyisini yapabilen varsa yoruma gelsin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kiosk oynayacağız. Gece kantincilik yapıyoruz. Saat 00'da açıp 00'da kapatıyoruz, pardon. Bir gelsinler. Şurada bir zil çalacak. Siktir et. Heh. Bir an önce müşteriler gelsin. Oyunu biliyorum zaten. Ben birkaç kez oynadım. Hemen gelmiştir. Selam, seni burada hiç görmedim. Sen buraya yeni olmasın. Yeniyim abla. Genelde gecele buraya yalnız gelmem ama çok açım. Bir sade sosisli sandviç alabilir miyim? Al. Dolaptan hemen bir tane sosis alalım. Şöyle. Buraya koyalım. Şuradan bıçağı ver. Aşağı düşmeseniz olmaz mı? Tamam. Çiğ sosis. Pişmiş sosis. Bunu buraya koy. Sonra bir tane ekmek al, sandviç ekmeği. Sonra bunu içine koy. Ablaya ver. Teşekkür ederim, üstü kalsın. Tamam. Şimdi buradan bir tane de şey çıkartak. Burger. Sonra buraya koyalım. Sonra bunu böyle kesek. Şu abimize de bir bakak. Hey dostum, bana bir peynirli hamburger ver. Hemen abim.
Bunu buraya koyalım. Bir taraftan da ekmeğimizi çıkartalım. Bırakalım buraya. Çiğ hamburger. Pişmiş hamburger. Neydi? Peynirli. Bir de peynir ver. <clears throat> Nereye düştü la bıçağı? Tamam, ver bıçağı. Ya abi bir şunu kesemedim gitti amına. Ha? Şöyle içine koy bunu. Tamam. Al abi. Sağ olasın tabi. Seni diğerlerinden daha fazla sevmeye başladım. Buyurun. Senin için oraya küçük bir bahşiş bıraktım. Tamam abi. Sırada ne var? Bana bir hamburger ve sosisli sandviç ver. Bir tane hamburger istiyor, bir tane de sosisli sandviç istiyor. Yani hiçbir şey istemiyor mu hamburgerde? Galiba şöyle bir şey istiyor arkadaşlar. Çiğ hamburger. Bunu böyle buraya koyuyoruz. Alıyoruz. Bunu arasına koyuyoruz. Şuradan bir tane ekmek alıyoruz. Sosisi şöyle pişiriyoruz. Alıyoruz sonra. Ve bunun arasına koyuyoruz. Sonra bu abimize... Ne alaka? Hamburger ketçaplı. Lan ikisi de ketçaplı olacakmış. İyi ki vermemişim, yoksa daha baştan başlatacaktık. Kullan.
Tamam. Bırak. Ondan sonra buraya bırak. Sonra şunu ver. Bir dakika. Dur lan, arasına şunu koymayı unuttum. Burada yapacağız o zaman. Tamam. Bir daha ketçap koyalım. Sonra bunun arasına bir tane sosis. Pişmesini bekleyelim. Pişti. O arasına da abi. Şöyle şunu şuraya koy. La sen nasıl bir varlıksın? Allah. Şunu şuradan bir al. Buraya koy. Sonra bunu al. Heh. Sonra al bunu. Ne oldu? Ketçaplı yaptım ikisinde. Lan bir tane ver. La her şey çöp oldu amına ya. Tamam. Ver bunu. Buraya bırak. Aldık.
Tamam. Şöyle ketçap. Tamamdır. Demek ki bol atacağız. Sonra bu sosisi şurada pişirelim. Pişti. Şöyle arasına koyalım. Ketçabı ver. Tamam. Oh, teşekkürler dostum. Hadi siktir git. Para. Para ver. Bunlar bitti, yaptık. Ne oldu? Ne oldu lan? Bu ne amına? Oh. Öyle korktum. Yüreğim ağzıma geldi. Ne istiyorsun? Yağmurun kokusunu sev. Bana ne amına? Marul ketçaplı bir sosisli sandviç. Marul ketçaplı ve sosisli. Ne istemiş? Yanına da soda istemiş. İnşallah bunu düzgünce yaparım.
Tamam, al bunu. Şunu ver. Sonra bunu da arasına koy. Ver bunu buraya. Koy. Bunu da arasına koy. Ondan sonra bir tane, dur bir. <clears throat> Marulu da keselim. Sonra bir de ketçap. Tamamdır. Bir de sodayı getireyim. Tamamdır. Sodanızı vereyim beyefendi. Bu da sandviçiniz. Teşekkürler. Sana bir şey sorabilir miyim? Sor abi. Elbette. Burada yalnız çalışmaktan korkmuyor musun? En son burada çalışan adama ne olduğunu duymadın mı? Ona ne oldu? Bilmiyor musun? Hayır. O benim arkadaşımdı ve işler iyiydi. Ama sonra bir gün <clears throat> paranoyak oldu. Onu son gördüğümde gözlerinde gerçekten korkuyu görebiliyordum. Neyse, gitmem lazım. Parasını da verdi. Acaba biz bu saate nereden bakıyoruz? Şu ne? Notu oku. Sanırım herkese benim evime kadar takip ediyor. Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Lan babam doğru söylemiş. Ortalıkta bir sürü not var. Ondan gerçekten korkuyorum. Artık buna dayanamıyorum.